Galatasaray Johann Berg Gudmundsson transferini bitirmek üzere. Cimbom bir yandan lige kenetlenmişken bir yandan da gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek istiyor. Fatih Terim'in gözdelerinden Johann Berg Gudmundsson'u bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, Premier Lig ekibi Burnley'de forma giyen İzlandalı yıldızla büyük oranda anlaşma sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Gudmundsson'a transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. İzlandalı oyuncunun teklifi kabul ettiği ancak kaç yıllık sözleşme olacağı konusunda bir mutabakata varılamadığı öğrenildi. Johann Berg Gudmundsson'un da Galatasaray'da oynamayı dört gözle beklediği belirtildi. Yıldız futbolcu birkaç sezon önce Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak sarı kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Johann Berg Gudmundsson bu sezon Premier Lig'de 12 maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan 2 golle ayrıldı. 30 yaşındaki yıldız isim Aslanlarla 4 yıllık bir sözleşme imzalamak isterken Galatasaray 2+1 yıllık anlaşmak istiyor. Crystal Palace'tan Mustafa Muhammed'e 22 milyon poundluk teklif. Galatasaray'a devre arasında gelen Mustafa Muhammed attığı gollerle parlamaya devam ediyor. Mısır'ın eski yıldızlarından Amir Zaki, Mustafa Muhammed'in kendisine bir sonraki adresini açıkladığını söyledi. Mısır basını ise Muhammed'e 22 milyon poundluk bir teklif geldiğini yazdı. Mısır futbolunun eski yıldızlarından Amir Zaki, Galatasaray forması giyen Mustafa Muhammed'le ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ülke basınına konuşan Zaki, "Mustafa Muhammed'le 6 gün önce konuştum. Onu tebrik ettim. Ona Galatasaray'ın çok büyük bir kulüp olduğu konusunda güvence vermiştim. 2 sezon içinde Premier Lig'e gitmesi gerektiğini söyledim. O da hedefinin İngiltere olduğunu söylemişti. Muhammed harika bir oyuncu ve şu anda Mısır milli takımının bir numaralı forveti haline geldi" şeklinde konuştu. Amir Zaki sözlerini şöyle tamamladı. Fatih Terim ona ilk maçında penaltı kullandırarak ona olan güvenini gösterdi. Şu anda harika bir kulüpte ve Mustafa kesinlikle kariyerinde inanılmaz adımlar atacak. Bu arada Mısır basınında Mustafa Muhammed'le ilgili yeni bir transfer haberi yer aldı. İngiliz ve İtalyan ekiplerinin 23 yaşındaki futbolcuyu izlediği belirtilirken Mustafa Muhammed için Crystal Palace'ın 22 milyon poundluk bir teklif yaptığını kaydetti. Galatasaray Kulübü KAP'a yaptığı açıklamada oyuncuyu 1,5 yıl için kiraladığını ve 1 Temmuz 2022 tarihine kadar da 4 milyon dolarlık satın alma opsiyonu yatırması halinde Muhammed'i bonservisiyle kadrosuna katabileceğini duyurmuştu.
Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak da Mustafa Muhammed'in satın alma opsiyonunu kullanacaklarını belirterek, "Tabii ki sözleşmesinde bulunan satın alma opsiyonunu kullanacağız. Bu yıl içinde gerçekleştireceğiz" ifadelerini kullanmıştı. Zamalek İcra Kurulu üyesi İbrahim Abdullah, Muhammed'le ilgili ilginç açıklamalar yapmış olsa da Abdurrahim Albayrak daha sonra İbrahim Abdullah'ın açıklamalarına şu cevabı vermişti. Tamamen asılsız bir iddia. Biz 4 milyon doları verdikten sonra isterse 20 milyon versinler alamazlar. Bizim onayımız olmak zorunda. Mustafa Galatasaray'ın futbolcusu olacak şeklinde açıklamada bulunmuştu. Kaynak Sabah.
Galatasaray'dan dev transfer operasyonu. Süper Lig'de hakemlere rağmen şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray'da şimdi gözler yeni sezonda yapılacak transferlere çevrildi. Sarı Kırmızılılar öyle isimlerle anlaşacak ki hakemler bile Galatasaray'ı durduramayacak. Yaz transfer döneminde öncelikle sol bek sorununu çözmek isteyen Sarı Kırmızılılarda gündemde flash isimler var. Cimbom bu bölge için Chelsea'nin İtalyan yıldızıyla temasa geçti. Galatasaray'da bu sezon geçirdiği sakatlıklar nedeniyle fazla şans bulamayan ve yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Marcelo Saracchi'nin yerine gelecek yıldızın uzun süredir izlendiği iddia edildi. Galatasaray İngiliz devi Chelsea'de top koşturan Emerson'la anlaşmaya çok yakın. Mavilerde forma giyen İtalyan sol bek bu sezon 14 karşılaşmada görev alırken toplamda 964 dakika sahada kaldı. 26 yaşındaki yıldız özellikle hücumcu bek özelliğiyle tanınıyor. Teknik direktör Fatih Terim'in sol bek dışında 10 numara bölgesi içinde kesinlikle transfer yapılmalı raporu verdiği bildirildi. Sarı Kırmızılıların bu bölge için öne çıkan iki alternatifi var. Bu isimler dünya çapında yıldızlar olmasına rağmen Aslan 10 numara için bonservis ödemeyecek. Arjantinli Di Maria ve Alman Julian Draxler'den birine parçalıyı giydirmenin hayallerini kuran Fatih Terim, bu yıldızlardan hangisi gelirse gelsin takımı en az iki seviye yukarı çekeceği düşüncesinde. Peki siz Julian Draxler'i mi yoksa Angel Di Maria'yı mı Galatasaray'da görmek isterdiniz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İşte Galatasaray'ın yeni Sneijder'i. Hem de 60 milyon euro. Galatasaray'ın transferde durmaya hiç niyeti yok. Younes Belhanda'yı göndermeye hazırlanan Sarı Kırmızılı ekibin Otavio da Silva Monteiro'yu kadrosuna katacağı ifade edildi. Sözleşmesinde 60 milyon euroluk serbest kalma bedeli yazan 10 numaranın Porto'nun yaptığı sözleşme yenileme teklifini bir kez daha reddetmesi Portekiz'de pek çok iddiayı da beraberinde getirdi. Brezilyalı yıldızın Premier Lig'den Serie A'ya, La Liga'dan Bundesliga'ya kadar birçok takımla anlaştığına dair iddialar ortaya atıldı.
Bununla birlikte Galatasaray'ın da içinde bulunduğu sürpriz bir dedikodu daha gündeme düştü. O dedikoduya göre Otavio Galatasaray'la anlaştığı için Porto'nun yeni önerdiği sözleşmeyi kabul etmedi. Portekiz kaynaklı bilgilere göre 26 yaşındaki yıldız Galatasaray'ın teklifini Porto'da aldığının iki katını kazanacağı ve oldukça ciddi bonuslar elde edeceği için kabul etti. Ancak rakamlardan, bonuslardan ya da sözleşme süresinden bahsedilmedi. Siz Otavio da Silva Monteiro'nun Galatasaray'a transfer olmasını ister misiniz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Abone olanın takımı şampiyon olsun. Galatasaray'dan dev transfer hamlesi. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Galatasaray devre arasında yaptığı transferlerle ligin en güçlü takımı haline geldi. Ancak Şampiyonlar Ligi için bu kadronun bile yetersiz olduğunu düşünen teknik patron Fatih Terim'in bambaşka hayalleri var. Devler Ligi'nde en azından çeyrek final seviyelerine çıkmayı hedefleyen Aslan'da orta sahaya dünya ünlü bir yıldız transfer edilecek. Gedson Fernandes'i alarak orta sahasını güçlendiren Galatasaray, Portekizli starı büyük ihtimalle gelecek sezonda kiralayacak. Younes Belhanda ile devam etmek istemeyen Fatih Terim, Faslı Yıldız'ın yerine Bayern Münih'in dünya ünlü yıldızı Javi Martinez'i kadroya katacak. Son dönemde sürekli Fenerbahçe ile transferlerde karşı karşıya gelen Galatasaray, Sarı lacivertlilerin de listesinde bulunan İspanyol süperstarı transfer etmekte kararlı. Alman medyasında yer alan habere göre Türkiye'den Galatasaray ve Fenerbahçe tarafından istenen Javi Martinez'in tercihi sarı kırmızılılardan yana oldu. Galatasaray'ın dünya çapında bir takım olduğu bilgisi verilen haberde, Javi Martinez'in sözleşmesinin sezon sonunda biteceği ve istediği kulübe herhangi bir bedel olmadan imza atabileceği hatırlatıldı. Almanlar tarafından doğal olarak Türkiye'nin en büyük takımı olarak nitelendirilen Galatasaray, Javi'yi de transfer ederek orta sahasını bir seviye daha yükseltmeyi planlıyor.